P P F kaplama ile normal şeffaf folyo arasında ne fark var?
Aralarında ne fark var? Bir tanesi tamamıyla poliüretan malzemeyle yapılıyor. Bunu zaten yaktığınızda folyo siyahlanıyor. Siyahlandığı zaman zaten buradan anlıyorsunuz ve siyah duman atıyor. P P F çıktığında T P U yoktu Ahmet. T P U üretilirken biz bunu çok ucuz rakamlara satıyorduk. T P H çıktıktan sonra bu iş farklılaşmaya başladı. Yani folyo poliüretan malzemeye döndü. Tamamıyla şampuanla bu uygulanıyor. Suyla, şampuanla uygulanıyor. Kesinlikle herhangi bir yapıştırma bir malzeme yok. Yani boyaya kesinlikle zarar vermiyor. Ömrü biz on yıl garanti veriyoruz ama bu ürünün söküm ömrü yirmi yıl. yirmi yıl boyunca ürüne bir şey olmaz. Sararma olayı da malzemenin ne kadar fazla kalın olması bir müddet sonra sararmasını sağlıyor. Yani bugün bir nokta sekizden sonra olan ürünlerin çoğu altı ay sonra sararıyor. Kalın olması çizilmesini engellemiyor. Zaten bu ince kılcal çizikler hem kalında da aynı, ince olan malzeme de aynı. Ne kadar ince ise Ahmet folyomuz o kadar aracı daha parlak gösteriyor. Ömrü de bence daha uzun oluyor. Biz bunu yıllardır yapıyoruz. Deneye deneye öğrendik. Ustalarımız da zaten aynı şeyleri söylüyor.